Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Şimdi buraya atlayan var var. Bayağı ses var o. Şuradan hemen silahları alalım. Tamam olur. Neredesin? Aha. Kaçma lan, gel buraya. Şerefsiz. Ya sen. Geç şuraya, duvar arkasında beni bekliyor ya. İşsiz. Diğerleri nerede? Arkamda da bir ses var. Neredesin sen be? Aha. Adamın silahı yok. Koşuyor. Gel lan buraya. Tamam, bu da gitti. Diğerlerine gideyim hemen. Hı hı. Kaçma, gel buraya. Şu M on altı A dört sevmeyen tek ben miyim ya? Ne bileyim, silahı ısınamadım. Aha, sen ne yapıyorsun lan orada? Sen kimi gözetliyorsun orada? Gel buraya. Heh. Bu da gitti. Çatıda gördüm diğerini. Şunun bir çantasına bakayım hemen seriden. Şunu kilini alayım da çalmasınlar. Bak bak, adamlar çatıda kapışıyor orada. Bekleyin, size de geleceğim, bekleyin. Bir et yedi. Giderek lootlarımı da yapıyorum ha. Şş, ses etmeyin. Aha. Ee, mermiler nereye gidiyor? Aa. Adam mermilerin hiçbirini yemedi ya. Allah Allah, az önce bak mı vardı, ne vardı? Adam mermiler niye hiçbirini yemedi? Şşt, şampiyon sakin ol be. Sakin ol bakalım. Bir boost'u basayım hemen. Bak hala sıkıyor bana oradan. Bekle bekle, sana da geleceğim, bekle. Bekle. Sana bir bomba deneyeyim şöyle bir. Belki yersin. Yer misin bunu? Bum. Yemedi ya şerefsiz.
Burada bayağı adam var lan. Her yerden ayak sesi geliyor derken. Şerefsiz. Abi şu an buraya girersem çıkamayabilirim. O yüzden mantıklı oynamam lazım. Sakin, relax. Aha bak bir takım daha geliyor oradan. Şu an bunları sıkarsam arada kalırım büyük ihtimal. Sakin. Bir kişi daha geliyor arkadan. Bu arkadan gelene vursam mı? Neyse ya, dur vurmayayım. Geç. Sen şu anlık yaşa, sana izin veriyorum. Bak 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 tiplere bak. <laughs> Çok zevkli lan böyle izlemek. Birazdan size katılacağım, bekleyin. Bekleyin, birazdan geleceğim size.
A few moments later.
Neyse bu kadar beklemek yeter. Canım sıkıldı. Tam da o sırada burnumu kaşıması gibiyim ya. Abi ne oluyor? Hey? Aha. Abi yemin ederim yukarıda var ya beş kişi falan kapışıyor herhalde. O kadar çok ses var ki. Sesin tam olarak nereden geldiğini ayırt edemiyorum artık. Solda var, sağda var, arkamda var. Sakin. Buradan sağa çıkmak istiyorsan sakin oynayacağız. Senin killini şöyle bir çalayım. Teşekkürler. Adam şarj... E, konuşamadım, şarjör değiştiriyor içeride. Aldım o sesi. Neredesin? Aha. Lan. Pumba. Şerefsiz geçmiş. Şöyle duvar arkasında beni gözetliyor oradan. Hı. Lootları hemen toplayayım. Burada aha. Lan nereye gidiyor mermiler? Tamam o da öldü. Şuradan çantayı hemen alıp alıp da gideyim ya. Şimdi nerede? Aha. Bekle bekle dur, nereye sıkıyorsun? Bekle, heyecanlan. Bekle, sakin ol. Relax. Şöyle bir kafana. Lan şerefsiz mermiden kaçtı resmen. Hadi çıkar kafayı. Hadi. Uğraştırma beni hadi. Benim için üzülme, görüşmek üzere. Dur senin bir killini alayım ya. Şimdi tam giderim. Adam gelir, arkadaşın gelir, kaldırır seni, sonra uğraştır. Senin killini bir alayım da çalmasınlar. Kaç killimiz var? on iki olacak. yirmi yedi kişi var. yirmi altı kişi kaldı. Beni de çıkar yirmi beş. Bir yirmiyi geçmek istiyorum ya bu oyun. Hadi inşallah. Adam bulabilirsek iyi. Bu arada arkadaşlar siz de bana destek olmak istiyorsanız video beğenip abone olup ve bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkürler. Burada bayağı ses vardı ama.
Hı. Oo, burada bayağı adam var. Nereye gidiyorsun lan? Çat. Şerefsiz, tam koşu yoluna sıkıyorum, adam yön değiştiriyor ya. Ne oluyor lan? Aha. Şimdi nereye kaçıyorsun lan, gel buraya. Hey. Şerefsiz ya, kaçtı gitti. Neyse sen şimdilik yaşa. Senin canını bağışlıyorum. Ama beni arkalamazsan sevinirim diyecektim. Allah Allah. Nasıl vuramadım ben onu? Yat aşağı. Sniper. Adamın ismi Sniper Flex. Şimdi bunlar dört kişi mi üç kişi mi? Tamam, bir tane daha yedi. Totosundan vurdum onu. Lan. Adamın kafası gözüküyor. Ama bug var ya büyük ihtimal. Allah, gittim tekerleğe sıktım. Ha, nereye gidiyor bu mermi? Bug var ya. Hadi uğraştırmayın, gelin işte. Bam güm çat güm sıkıyorum vallahi. Aha. Ya tam ateş ediyorum, adam hareket ediyor ya. Sanki merminin gelişini görüyor anasını satayım. Bak yine
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
aynı olay oldu. Ha günaydın, daha yeni mi gördünüz beni? Aha, şş. Sakin olun bakalım be. Yavaş sıkın azıcıkın. Bam. Ya seviye üç kaskı var. Tek yemedi şerefsiz. Şu kiti basayım hemen. Bak bak bak. Tiplere bak bak nasıl sıkıyorlar. Aa. Abi sinirim bozuldu. Tam ateş ediyorum, adam hareket ediyor ya. Hop. Cristiano Ronaldo yedi. Adamın isme bak. Cristiano Ronaldo hayranı herhalde. Bir kit. Bir kit daha bas hemen. Hı hı. Tekerlekleri patlatıyorlar. Ya bu kadar korkuyorsunuz yani üz- üzerinize gelmekten diyecektim. Şşş. Adamlar fena sıkıyor ha. Şu arkadaki adam inşallah bana gelmez. Ulan. Patlak lastiklerle geliyorum size, bekleyin. Bekleyin. Yürek yedim, geliyorum. Allah, direksiyona dönmüyor ha. Lastikler patlak ya. Aha. Allah. Abi onun nasıl bir spreydi ya? Hadi göster kendini. Göstermeyecek.
Ulan ne uğraştırdınız beni be. Sizin yüzünüzden. Hı. Bam. Arap. Bunlar Arap he. Drop düşüyor. Şurada adamlar var ama. Şunlara nasıl gidebilirim? Çaktırmadan sessiz sessiz sinsi sinsi. Bunlara bir yaklaşsam güzel olacak ama. Allah. Nereden sıkıyorsun lan? Aha. Gördüm seni, bekle bekle bekle. Hop kafaya seviye üç kaskı var tabi, ölür mü? Anasını satayım, herkes seviye üç kask var ya, bir bende yok. Lan adam iki yedi ölmedi. Bir vurumluk canı var onun. Nereye gittin lan? Şerefsiz. Yattığı yere kit basıyor kesin. Yani başka bir ihtimal olamaz zaten de. Neyse, neyse sen şimdilik yaşa. Senin canını şimdilik bağışlıyorum derken gördüm. Onu da gördüm. Şimdi burada bir iki kişi var da şu adam, önce şu adamı vurayım. Aha. Ha yere yattı bir de. Kıyamam. Diyorsun ki gel beni zorla öldür yani. Yani zorla benim dört x spreyimi yiyeceksin yani. Neyse bu da gitti. Şu sisin içine bir deneyeyim, belki vururum ya. Son bir vuruş. Puh. Ee, nerede bunlar? Buralardan ses geliyordu ama. Hadi. Aha. Sen nereye gidiyorsun lan? Bak bunlara üç seviye kask var. Aptal. Aptal Vahapsa. Nasıl bir isim lan o? Aha ses aldım lan sağdan. Şşt öt. Yılanlıyorum lan. Aha. Ee ne oldu, oyun bitti. Aa, oyun nasıl bittiğini anlamadım ya. iki bin dokuz yüz hasar. Leş on altı. İyi, idare eder. Bir yirmi üstü olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olup ve bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.